Ve sayın seyirciler, bizim gündemimiz böyleydi. Bakalım sosyal medya gündeminde neler var? Göksun Ünlü yine bizler için derledi. Göksun Ünlü, neler var bugün sosyal medya gündeminde, neler konuşuluyor?
Merhabalar. E, Türkiye'nin gündeminde öncelikle çözüm süreci var.
Evet.
E, dünyadan üzücü bir olay var. Yine bir polis cinayeti var. Ferguson olayına benzer bir olay.
Hı hı.
E, ekrandan beyaz perdeden haberlerimiz var. Bir de bebek haberimiz var. Diplomasi trafiğini ısıtan bir haber. Onun da detaylarını görelim.
Hadi bakalım izleyelim.
Merhabalar. yirmi dört Aralık Çarşamba günü sosyal medya gündemiyle karşınızdayız. Türkiye'den sosyal medya haberlerine baktığımızda ilk olarak çözüm süreci haberi çıkıyor karşımıza. Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan'ın bugün çözüm süreciyle ilgili Twitter hesabından yaptığı açıklamalar var. Ee, Yalçın Akdoğan, e, Kandil'den yapılan gerçek dışı, zamansız, yersiz, tahrik edici açıklamalar sürece yarar sağlamaz şeklinde bir ifade kullandı. Bu sosyal medyanın da gündemine düştü. Çözüm süreciyle ilgili açıklamalar ve konuyla ilgili yaklaşık üç bine yakın paylaşım yapılmış sosyal medyada. Sosyal medyanın Türkiye gündemini oluşturdu. E, dünyadan üzücü bir haber var. E, Ferguson olaylarına benzer bir olay var. Yine bir polis cinayeti olayı var. Antonio Martin isimli genç e, dün benzinlikte, Berk, Berkeley'de bir benzinlikte öldürüldü. Bir polis tarafından öldürüldü. Polis tarafından yapılan açıklamada on sekiz yaşındaki siyahi gencin polise bir e, silah çektiği e, ve o ardından öldürüldüğü açıklandı. Doğruluğunu veya yanlışlığını bilmiyoruz. İlerleyen günlerde görülecektir. E, siyahi gencin annesi görüyorsunuz e, üzüntüden. E, Antonio Martin isimli bir hashtag oluşturuldu ve konu sosyal medyanın da gündemine oturdu. Yaklaşık otuz bin paylaşım yapılmış konuyla ilgili dünya gündeminde. Ve sırada dünyadan enteresan bir haber var. E, bir bebek haberi. Diplomasi trafiğini, uluslararası diplomasi trafiğini ısıtan bir bebek haberi. Ee, Hernando e, Hernandez, yanlış telaffuz etmiyorumdur umarım. Gerardo Hernandez, özür diliyorum. E, eşiyle bir bebek sahibi olmak istiyorlar. E, yalnız e, ortada şöyle bir sorun var. E, Kübalı vatandaş bir e, tutuklu ve Amerikan cezaevinde kalıyor. Ve bu taleplerini yetkililere iletiyorlar. Yetkililer de bu taleplerini uzun bir diplomasi trafiğinin ardından kabul ediyor. Ve yapay yollardan bir bebek sahibi oluyorlar. E, bu bebek sahibi olmaları tabii mutlu, mutluluk verici bir haber. Ancak burada daha önemli olan Amerika ve Küba arasındaki diplomasi tarafını, e, trafiğini ısıttığını söylüyorlar bu haberin. E, böyle bir haber sosyal medyanın da gündemine düşmüş ve beş bine yakın e, paylaşım yapılmış konuyla ilgili. E, bir başka haber Beyaz Perde'den. Sony'nin olaylı filmi Interview isimli filmi Sony Entertainment firması tarafından yapılan e, Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un e, düzenlenen Kim Jong-un'a düzenlenecek suikasti anlatan bir film ve filmin gösterimi ertelenmişti. Bununla ilgili Barack Obama'nın da e, eleştirileri vardı. Filmin gösterimi kıs, e, kısmen, kısmen diyorum çünkü bazı e, salonlarda gösterimine izin verilmiş ve konu tekrar sosyal medyanın gündemine oturmuş. E, konuyla ilgili yaklaşık on beş bin ileti paylaşılmış sosyal medyada. E, film gündemdeki yerini koruyacağı benziyor. E, ilerleyen günlerde de sosyal medyayı meşgul edeceğe benziyor. E, gösterim deyince sırada bizden bir haber var. Yine bizden bir haber var. Filinta dizisi.
T R T'nin iddialı yapımlarından, yeni sezon için iddialı yapımlarından Filinta dizisi dün ilk bölümüyle yayına girdi. Ee, Filinta hashtag ile e, sosyal medyaya düştü. Osmanlı'nın yüz elli yıl önceki halini anlatıyor ve dönemi anlatan bir film, dönem dizisi. E, Filinta e, nefes kesti ilk bölümüyle, sosyal medyada da nefesleri kesti ve e, yedi bine yakın paylaşım yapılmış sosyal medyada Filinta dizisiyle ilgili. İkinci bölümünde merakla bekliyor anladığımız kadarıyla izleyiciler. Bizim sosyal medya gündeminden bugünlük aktaracaklarımız bu kadar, konu başlıkları bu kadar. Yarın yine aynı saatte burada olacağız. Gelişmelerle söz yeniden Aslı Noyan haber hattında.
Göksun Ünlü'ye teşekkür edelim. Sosyal medya gündeminden sonra bir de yurt gündemine bakalım. Türkiye Ajansı diyelim, haber hattı Türkiye Ajansı ile devam etsin.